Baba şöyle çık bakalım. Seni çekiyorum, video çekiyorum. Çık ha. Annem bir görsün ne hallerde nelerde gezdiğimizi. Anne bak vallahi bura uçurum. Bak babam da oradan tırmanıyor. Bak, kayaya tırmanıyor bak bak.
Vallahi dağcılar gibi.
Bak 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 bak. Vallahi bir düşse var ya. Parçası bulunmaz. Bura böyle kayalık. Ama şurası zindan uçurum. Şurası komple uçurum. Kamil geç bakalım bir. Dikkat et.
Komando iş başından. Dağları tırmanacağız.
<laughs> Bak buradan. Bak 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 bak. Kaldı orada ha.
Vallahi babam tam işit şeyleri gibi <laughs> kesin.
Devam devam. Anne şundan çıktı yere bak. Bak. Yakınlaştırdığım anda şey gözüküyor. Bak. Orada. Bura anne böyle hep kayalık uçurum. Şöyle uçurum. Ha görün değil mi? Buradan bir düşsek var ya anne parçamız bulunmaz.